Herkese selamlar. Arkadaşlar Fransa'da yaşadığımdan dolayı birçoğunuz benim internet hızımı merak ediyormuşsunuz. İster Twitch'te olsun ister YouTube'da. Ben de bunu gösterme kararına geldim. Çünkü gösterici gerçekten de hoşuma gidiyor. İnsanlar çok şaşırıyorlar. Türkiye'ye göre alışık olunmayan bir internet hızına sahibim. Şimdi isterseniz bir kontrol edelim bakalım ne kadarmış bu internet hızım da ben buna dair özel bir video bile çekiyorum. Şimdi Go'ya tıklayacağım ve internetimizi göreceğiz. Hazırsanız basıyorum bakalım ne kadarmış. Go. Evet dedik bakalım. dört pingimiz var ve internetimiz uçuyor. Tamam tamam. Aa, bu arada şu anda zayıf bile ya. Normalde bu dokuz yüze bine falan çıkıyor. sekiz yüzün altına düştüğünü çok nadir görüyordum. İnternetimiz zayıflamış. Düşmüş arkadaşlar, bir servis aramam lazım. Böyle olmaz. Yetmiyor. Bir de upload'a bakın. Evet evet bir de upload. Türkiye'de bu sıfır noktadan sonrakini bile Türkiye'de almak çok zor. Gerçekten de ülkeden ülkeye ne kadar fark oluyor internet arasında görüyorsunuz. Ve Fransa'da yaşıyorum. Dediğim gibi Paris'te yaşıyoruz. Orange'in e, internetini kullanıyoruz ve bu internet için ayda sadece otuz iki euro ödüyoruz. Ve e, bu arada sizler de ne kadar internet hızına sahipsiniz bunu yorumlar kısmında yazabilirsiniz. E, otuz euro da Fransa'da alım gücüyle şöyle arkadaşlar, Türkiye'nin altmış lirası yetmiş lirası gibi düşünebilirsiniz. Tabii T L'ye çarparsak üç yüz lira yapıyor ama ben alım gücüyle karşılaştırıyorum. Yani otuz euroya Türkiye'deki gibi neler alabiliriz? Yani Türkiye'nin altmış yetmiş lirasına denk geliyor, öyle söyleyeyim. Ve o fiyata bu şekilde bir internet sahibi olabiliyorsunuz Fransa'da. Bu şekilde arkadaşlar arada böyle Valorant'la alakası olmayan <laughs> videolar da çekebilirim. Aynı zamanda Paris'te bir vlog tarzı bir şeyler de çekmemi ister misiniz? Bunu da yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bu şekilde bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.